3 Aralık 2023 Pazar, saat 14.58 arkadaşlar. Herkese 2023'ün son ayından selamlar, sevgiler olsun, saygılar olsun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım arkadaşlar. Bu kardeşiniz de gördüğünüz gibi yine yollarda bugün. Bugün sabah kalktım arkadaşlar. Ev, yollar, yani yaklaşık bir 10 santim, yani belki 7-8 santim, 10 santim olmasa da arkadaşlar bir kar vardı. Ama şu an hiçbir şey kalmadı. Çünkü saat 12'den sonra hafif bir yağmurla hepsi eridi gitti. Az önce eşimle görüştüm. Eşim hala orada karların olduğunu söylüyor. Tabii yağmur her yere yağmıyor arkadaşlar. Bölge bölge. Bugün sabah saat 9'da işe başladım arkadaşlar. Ve saat 1.30'a kadar ofiste bekleme yaptım. Çünkü saat 3'te yük alıp çıkmam gerekiyordu. Onun için sabah erkenden varıyoruz. Bazen böyle saatlerce boş kaldığımız oluyor. Ben de tabii ki açıyorum YouTube'den bazı videolar falan izliyordum. Bu sabah Behzat Ç'yi izledim arkadaşlar. Birkaç videosunu sen de çok yavaş geçiyorsun be kardeşim. Hay Allah. Neyse, sen geç biz geçelim. Göbekteyim arkadaşlar. Şu an yola girmeye çalışıyorum. Altımdaki tır da adeta Nuh'un gemisinden zamanı, yani Nuh zamanından kalma bir gemi, şey arkadaşlar. Gemi diyorum ya. Tır. 2013 model, tam 10 yaşında. 1 milyon 38 bin kilometrede arkadaşlar. Şu anki Royal Mail şirketi biraz, daha doğrusu bizim depoda böyle hep eski, böyle 2020 plakalı bir tır görmedim henüz arkadaşlar. Hep eskiler var şu anda.
Evet, A38'den A50'ye giriyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir 15 dakika sonra, 15-20 dakika sonra da M1'e girip fazla uzun bir yolum yok. Northampton bölgesine gideceğim arkadaşlar. Oradaki Royal Mail deposuna 22 adet palet var arkadaki dorsede. Onları indireceğim. Ya indirirler ya da oradan boş bir dorse verirler arkadaşlar. Bilmiyorum artık şansıma. Tekrar bu geldiğim yere geleceğim. Burton'a. Ve buradan yük alıp bizim havalanının oradaki depoya gideceğim arkadaşlar. Ve günüm bitecek. Normalde bugün saat 6 gibi falan bitmesi gerekiyordu. Belki 7'yi falan böyle sündürebilir. Bakalım. Ben de ekstra bir mesai yapmış olacağım. Tabii erken bitirmezsem. Kağıtları alalım buradan. Arka tarafa bırakalım. Hangi işe başlarsan başla bir alışma süresi oluyor. Bu benim 3. haftamdı arkadaşlar yeni işte. Ve şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Tek sıkıntı, yani aslında bu birçok insan için sıkıntı değil ama ben öyle çok boş oturup beklemeyi seven bir insan değilim arkadaşlar. Yani böyle saatlerce otur, tırın içinde işte yük saatini bekle, şu bu. İnanın beni o daha çok yoruyor. Böyle 12 saat çalışayım, hareketli olayım, bir şey değil. Ama 3-4 saat o gün içinde oturup bir yerde beklediğiniz zaman o sizi, yani beni daha doğrusu yoruyor açıkçası. Yani normal çalışmaktan daha çok yoruyor. Evet, dediğim gibi bugün pazar. Yollar sakin. Ağaçlar da göründüğü üzere arkadaşlar.
Yapraklarını tamamen dökmüş sayılır. Yani çok az ağaçta kurumuş yaprak görünüyor. Yani yaprağı üzerinde görünen ağaçlar da genelde meşe ağacı arkadaşlar. Meşe ağacı biliyorsunuz biraz yaprağını geç döken bir ağaç. Sadece onlarda var. Neyse, otu bitkiyi bırakalım. Biraz da arkadaşlar şu an İngiltere'deki yaşama şartlarından bahsedebilirim size. Hepinizin tahmin ettiği üzere arkadaşlar, hani çok pis oyunlar oynanıyor. 2019'da bir Covid şeyiyle her şey yani plan işleme girdi. Ben açıkçası bugün yaşadığımız sıkıntıların hani genel anlamda şöyle diyeyim, depremi bir kenara bırakayım. 2023 yılında fiyat pahalanması, işte maaşların artmaması arkadaşlar, yani komik rakamlarla artışı, gıda enflasyonunun gıdayı işte böyle çok yani %60-70 gibi bir civarda vurması, yani şu an kazandığımız parayla arkadaşlar sadece geçinebiliyoruz, inanın. Hani böyle 3 kuruş 5 kuruş bir kenara atayım deme olayı bitti. Yani ben bunların açıkçası sadece bu ülkede değil, Avrupa'da özellikle ve Batı'da bunun kasten bilerek yapıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü insanları daha çok çalışmaya itmeye çalışıyorlar. Biliyorsunuz Fransa'da olan birkaç yıl içerisinde o olaylar, işte mazota, yakıta zam, işte emeklilik yaşını falan biraz daha yükseltme gibi galiba veya kesinti miydi tam hatırlamıyorum ama böyle sıkıntılar yaşadı. Orada protestolar olmuştu. Burada yani Fransa'daki gibi arkadaşlar protesto anlayışı yok.
Yani gıda çok pahalandı arkadaşlar. 7 pound aldığımız 5 kilo, işte 8 pound aldığımız o pirinçler falan 5 kiloluk şu an oldu 14 pound civarı arkadaşlar. 13 pound, 14 pound, 15'e de var. Yani 5 kilo pirinç alıyorsunuz. En az verdiğiniz 13 pound arkadaşlar. 12.99. Efendime söyleyeyim, 5 pound aldığımız 5 kilo bulgur şu an oldu 8 pound. Yani sadece gıdayla da değil. Hani zamlar, vergilere de zam yapıldı arkadaşlar. Mesela belediye vergisi var bizim bu ülkenin başının belası. Yıllık neredeyse 2000 poundlara dayandı arkadaşlar. Oturduğunuz eve de bağlı biraz ama en düşük olanı şu an 1500 çıkmıştır arkadaşlar. 1500'e. Kiralar yükseldi. Yalnız şöyle bir şey var. Kiralar şu an mortgage'den daha uygun. O yüzden bir insan ev almak için bankaya başvurduğunda arkadaşlar %5 ile 6 arası sabit oranda şey yapabiliyor, böyle bir anlaşma yapabiliyor. Ama aylık ödemesi arkadaşlar 1700'den aşağı değil. Yani 1500 ile 1700 arası, yani tam yanlış olmasın. Verdiğiniz depozitoya da bağlı. Ev almak şu an için durdu. O yüzden ev fiyatları biraz düştü arkadaşlar. Camlar biraz puslandı. Ben camı açtım arkadaşlar biraz. Özellikle sağ tarafım. Neyse şöyle biraz kısayım. Tamam. En basit arkadaşlar, artık almıyoruz ama kola mesela. Eskiden 2 litre kola 1.50 falandı. 1 pound 50 kuruş falandı arkadaşlar. Şimdi 2 litre bir kola alacak olsanız 2.50. 1.7 litreydi galiba, 2.35. Yani biz almıyoruz ama zaten çok iyi bir şey değil arkadaşlar. Kolayı böyle Tabii şu an Orta Doğu'da olan şeylerin hani etkisi de var ama biz zaten eşimle beraber öyle çok kola tüketen bir çift değiliz. Hani ben neredeyse bir yıl oluyor arkadaşlar bırakalı. Hani böyle haftada bir bazen Red Bull falan içerim arkadaşlar. Bir veya iki defa. O da sabahları böyle biraz kahve yerine onu tercih ediyorum. Ya o da iyi değil ama bazen ihtiyaç oluyor arkadaşlar. Çünkü ben kahveyi sevmiyorum. Kahve tadını pek sevmem arkadaşlar. Çay kahve pek aram yoktur. Sadece eşim böyle akşamları yemekten sonra bir çay yapar, bir iki bardak öyle. Yani A'dan Z'ye arkadaşlar temel ihtiyaçlarda fiyatlar bayağı bir oynadı. Çok pahalandı arkadaşlar. Ne hikmettirse bilmiyorum. Dünyada hükümetler enflasyon oluştuğu zaman çareyi halktan daha fazla para alarak düşürmeye çalışıyor. Yani bu zenginlerin işine yarıyor arkadaşlar. Zenginseniz vergi de ödemiyorsunuz. Vergi de kaçırıyorsunuz. Hatta hükümetlere öyle bir şey ki istediğinizi yaptırıyorsunuz. Çünkü seçtiğimiz hükümetler, onların işi bizi sadece kontrol altında tutmak arkadaşlar. Çünkü onların hesap verdiği zengin şirketler var. İş adamları var. Bu piramidin tepesindeki kişiler var ya hani gözle hepimizi izleyen onlar. Onlar ne derse hükümet onu yapmak zorunda. Adam düşünün yani tehdit ediyor ya hükümeti. Normalde bir ülkede hükümetten üstün hiçbir şey olmaması lazım. Ama artık dünyanın gerçekten çivisi çıkmış. Adam tehdit ediyor, diyor ki bu ülkedeki bütün firmalarımı kapatırım. İşte nedir? 2000-3000 işçi çalışıyor. Onlar da işsiz kalır. Yani bu şekilde tehdit ediyorlar arkadaşlar. Yani olay bu. Sanmayın ki hükümetten daha, işte devletten daha büyük bir şey yoktur. Varmış arkadaşlar. Gerçekten var. Hani bu İngiltere için de geçerli, Fransa için de geçerli, Almanya için de geçerli, Amerika için de geçerli, İsrail için de geçerli, Türkiye için de geçerli, Çin için de geçerli arkadaşlar.
Daha önceki videolarımın birinde söylemiştim. Hatta birkaçında dedim ya, dünyayı çok kötü insanlar yönetiyor arkadaşlar. Maalesef bu kötü insanlar da şu an hükümetlerin, dünya üzerindeki ülkelerin %80'i üzerinde etkisi olan insanlar. Bazıları devlet başkanı hatta. Evet arkadaşlar. Yani kısacası şu an İngiltere'de arkadaşlar şöyle bir normal bir şekilde çalışıyorsanız geçinmek gerçekten zor. Onu çok rahat bir şekilde, gönül rahatlığıyla sizlerle paylaşabilirim. Kira ödemesi falan, yani çalıştığınız tamamen gider arkadaşlar. Yani birçok Ankara anlaşmalı arkadaş tanıyorum ben şu an. Adamlar çalışıyor ve ucu ucuna yetişiyor. İnanın. Bu arada bayağı bir trafik var arkadaşlar şu an yolda. Yani birdenbire ne oldu böyle? Bugün pazar bir de yani. Teşekkür ettim. Şunu yakalım bir sana. Şimdi bu DAF'a da binince arkadaşlar, hani bir terim var ya, affedersiniz, attan eşeğe binmiş gibi bir şey. Amazon şirketinde çalışırken o yüksek kabin Mercedes. Yani şimdi buna bakıyorum. Şu ortada bir çıkıntı var şurada arkadaşlar. Yani içinde rahatça ayakta durma şansınız yok. Kabin düşük. Yani bunu niye yapıyorlar anlamıyorum ki ben. Saçma sapan bir şey. Yakıt aynı. Yani çok bir fark yok. Bu düşük kabinler ne işe yarıyor anlamıyorum. Üzerindeki o rüzgar deflektör var ya arkadaşlar, reflektör. Onunla beraber yine o en yüksek kabin tırlar boyutuna geliyor zaten. Hani bunu yapmaları saçma sapan. Sadece şu arkada görüyorsunuz, orada bir pencere var arkadaşlar. Onu o büyük tırlara bile koyabilirler. Yani niçin yapmadıklarını inanın bilmiyorum. Saçma sapan bir şey gerçekten.
Adam akıllı bir çeşit tır yapın. Onu da düzgün yapın. Bu arada sis çöktü arkadaşlar. Tabii siz şu an beni izliyorsunuz ama oradan belki görünüyordur ekrandan arkadaşlar. Az da olsa. Şu an 23. çıkıştayım arkadaşlar. 18. çıkışa gidiyorum Northampton'a. Oradaki bizim eski bir Royal Mail depomuz var. Oraya bu yükü bırakacağım. Ya boş bir dorse alacağım ya da aynı dorseyle boşaldıktan sonra arkadaşlar yine Burton'a gelip oradan yük alacağım ve bizim havalanının oradaki depoya geleceğim. Günüm bitecek. Gözlüğü takayım arkadaşlar. Biraz rahatsız etti. Bu girdiğim yer arkadaşlar Royal Mail firması gayet güzel bir firma. Eğer burada kalıcı olabilirsem benim için çok iyi olur. Olabilirim çünkü şöyle, adamlar hafta sonları için şoför arıyor genellikle, yani cuma, cumartesi, pazar. Burada haftada 3 gün çalışsan bile bazı yerlerde 4 gün, 5 gün çalışmaktan daha iyi arkadaşlar. Bakalım. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Şu an ihtiyacım var. Ben de bana gelen bütün fırsatları şu an kullanıyorum. Yani ekstra mesai olduğu zaman kabul ediyorum.
Yalnız bugün çok az kişi böyle sis lambasını yakmış. Ha, bu iyi bir şey. Şöyle yani. Çünkü görüş mesafesi 100 metreden aşağı düştüğünde genelde yakılır bu. Ama bazı insanlar sisi görür görmez yakıyor. Ya ben genelde böyle bir manzarayla çok nadir karşılaşıyorum arkadaşlar. Bu arada 23 dakika olmuş videoyu. 25'e tamamlayalım arkadaşlar. Sonra yeniden başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Evet, 2023'ün ilk karı dün gece, yani bu gece sabaha karşı yağmaya başladı. Saat gece 11-12 gibi başladı arkadaşlar. Saat 4'e kadar. Ve videonun başında söylediğim gibi bir 7-8 santim kar vardı. Dedim araba acaba çıkar mı? Çünkü benim ev biraz yolda, hani ana yola çıkmak için böyle bir rampa çıkıyoruz arkadaşlar. Eski arabam olsa çıkmazdı, ondan eminim. Çünkü o ön çekerdi arkadaşlar. Onun bir önceki Mercedes'te olsa o da çıkmazdı. O da sadece arka çekişti arkadaşlar. O da çıkmazdı. Ama şu anki yeni arabam 4x4 olduğu için bana mısın bile demedi arkadaşlar. Çok rahat çıktı. Hani açıkçası biraz tereddütte kalmıştım ama yine herhalde bir şeyler var ileride. Trafik ağırlaştı. Umarım kaza falan değildir. Yani şu gün yapmayın şunu ya. Pazar günü yapmayın şunu. Gerçekten. İleride bir yazı var. Bakalım ne olmuş.
Sis. Biraz yavaşlayın diye yazmış arkadaşlar. Sisten ötürü ama sis de öyle çok kötü değil. Yani ben neredeyse 1,5 kilometre ileriyi görüyorum buradan. Belki ilerisinde vardır. Neyse arkadaşlar. Yeniden yeniden görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.